Rejimler değişti, devletlerin adları değişti ama ne değişmedi biliyor musun? Siyaset değişmedi. Hep aynı siyaset. Yani Kiev Rusyası'nda da aynı amaç var. Moskova Rusyası'nda da var. İmparatorluğa dönüştükten sonra da Sovyetler Birliği'nde de günümüzde de. Bu aslında çok önemli. Çünkü biz biliyoruz ki değil rejim değişikliği, iktidar değişikliğinde bile çok şey değişebiliyor. Ama Ruslara baktığımızda bunun belli amaçları uğrunda hep aynı siyaseti izlediklerini görüyoruz. İkinci belki önemli özellikleri bu açıdan baktığımızda Rus halkına çok sabırlı olmaları. Yani bir amaca ulaşmak için 200 yılda bekleyebiliyorlar. Söylediğiniz gibi bugün tarihten bahsettiğimizde özellikle mesela Altın Orda döneminde değil mi? 2,5 asır boyunca Altın Orda'ya bağlı hale geliyorlar ama bunu başlangıçta her ne kadar isyan etseler, karşı çıksalar da sonra kabulleniyorlar. Müsait zamanı bekliyorlar tekrar ayağa kalkmak için. Rus tarihi de hep aslında bu tür olaylarla doludur. Hep Rus tarihine baktığımızda önemli olaylar var ve diyorsunuz ki ya Rusya şu an galiba tarih sahnesinden çekilecek. Öyle zor dönemler, öyle zor savaşlarla karşı karşıya kaldı ki.
Öyle düşüş anları yaşıyor.
Ama bakıyoruz her o zor savaştan, zor dönemden adeta daha da güçlenerek çıkıyor.
Bunun sırrı sabır diyorsunuz.
Dolayısıyla bunun en önemli sırrı birincisi sabır, ikincisi belirttiğim üzere o da iktidar değişikliğine rağmen, rejim değişikliğine rağmen aynı hedefe doğru devamlılık.
Devamlılık.
Bunu biz her şeyde görüyoruz. Tarihlerinde görüyoruz, siyasetlerinde görüyoruz. Kazan'a gittiğinizi söylediniz. Mesela Petersburg'a gittiniz mi bilmiyorum.
Evet, evet.
Orada bunu görüyorsunuzdur. Çünkü Petersburg bir adeta canlı bir tarih gibi değil mi?
Çok doğru.
O Petro döneminde inşa edilen akademi mesela Bilimler Akademisi aynı yerinde duruyor. Hiçbir yere oynatmamış, oynanmamış.
Eğitim anlayışı da silsile olarak devam ediyor. Yani aynı klasik eğitim devam ediyor.
Ya hem anlayış hem eğitim anlayışı veya diğer anlayış ama binaların yerinde durması da çok önemli.
Yani sadece binalar değil, zihniyet de, yaklaşım da. <laughs> Muhakkak.
Yani çünkü ne bileyim Ruslar Petersburg'da çok büyük bir bina inşa edemezler miydi?
Muhakkak. Güçlü bir sembol tabii.
Akademi yeni bir binayı edebilirlerdi. Ama çünkü o bina o müesseseyle özdeşleşiyor.